Sözleşmeli er erbaş, sözleşmeli jandarma astsubaylar efendim haberi bekliyorlar. Pek çok mesaj var. Dün de söyledim. Jandarmada görevli sözleşmeli astsubaylara sahip çıkan yok demiş bir izleyicimiz. Bir başka izleyicimiz 7 yıl geçti. 7 yılını dolduran sözleşmeli erler memurluk hakkını istiyor demiş. Ses yok. 4 yılda geçmiş üstünden. Şimdi bakalım sözleşmeli erlerin kadro mağduriyetine.
Sözleşmeli erbaş olarak 7 yıl görevimi tamamladım. Türkiye'nin doğusunda ve yurt dışında görevlerde bulundum. Bizler hakkımızı istiyoruz. 7 yılın sonundaki memurluk hakkımızı istiyoruz.
Onlar vatan için canları pahasına görev yapan, terörle mücadele eden sözleşmeli er ve erbaşlar. Görev süreleri 7 yıl. Kanuna göre sonrasında kamuda istihdam edilmeleri gerekiyor ama yıllardır hiçbir adım atılmadı.
7 yıl sonunda memuriyet hakkı verilir dendi 2011 yılında. 2013 yılında nasıl memuriyet hakları verileceği çıkartılacak bir yönetmelikle belirlenir şeklinde ek madde konuldu. 7 yılını bitirdikten sonra ayrıldılar. 47 aydır işsiz, aile düzenleri bozulmuş bir şekilde şu anda memur olarak atanmayı bekliyorlar.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 7 yıllık görev süresini dolduran sözleşmeli personel tam 47 aydır memur olmayı bekliyor. Sözleşmeli er ve erbaşların görev süreleri sonunda kamuda işe alınmaları için kanun çıkarıldı ama yönetmelik hazırlanmadığı için atamaları gerçekleşemedi. Özel sektörde iş bulmaları da hiç kolay olmuyor.
Mesleğim biteli yaklaşık bir yıl olacak. Evliyim ve bir çocuk babasıyım. Şu an bizler boştayız. İş başvurusu yapıldığında acaba meslekten atıldığında mı geldi? Yaklaşımlarda olunuyor. Ben şu an kendi aileme yetmek istiyorum, yetemiyorum.
Sözleşme erlerimiz genelde vatan savunmasında, Güneydoğu bölgesinde, sınır hattında askeri personel olarak görev yapmaktalar. Şehit ve gazilerimiz de mevcut.
Sözleşmeli Personel Derneği Başkanı Abidin Kocabuğa'ya göre sınır ötesi operasyon ve harekatlarda en ön cephede görev yapan sözleşmeli personeller silahlı kuvvetlerdeki görevlerine de devam etmek istiyorlar ama o da 7 yılla sınırlandırılmış durumda. Yaşanan mağduriyetin bir an önce son bulması için hazırlanacak yönetmeliği bekliyorlar.
Memuriyet haklarına kavuşmaları gerekiyor. Kesinlikle mülakat istemiyoruz. Rütbeli personel gibi özlük hakları verilirse uzman er statüsünde 7 yıldan sonra da gerekirse 30 yıl boyunca 50 yaşına kadar görev yapabilirler.
Verilen sözlere sahip çıkan yok.